Lan yine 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 lan yine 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 lan yine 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 olduğunu hatırlıyor musunuz siz?
Ağlayacak karakterde.
Siz bu haritanın ne olduğunu hatırlıyor musunuz?
Sende de var.
Bu eski reislerden.
Ee, ana. Niye açıyorum bunu?
Aslında hepimiz ağlayacak karakterler de var he. G T A'daki tüm karakterler ağlıyormuş gibi gözüküyor.
Bunu, bunu niye açıyorum?
Enes hatırlıyor musun Enes?
Evet.
Hatırladım ben.
Burayı birinci ve ikinci bitirebiliriz bence.
He bu Override mı?
Alamayın.
Hangisi bu?
beş beş klip herhalde bu.
Evet. Beşli Flip.
O ilk başlarda
Hiç kaza yaptırmayın.
Ben beş
oynadığımız değil mi Wallride?
Kıçımdan çekilin lan. Evet, ilk oynadığımız wallride'lardan. Abi ne koydum be.
bilemezsem bilemezsem bilemem.
Alıyorum. Kaç.
Herkes dağıldı lan. Herkes bir yere dağıldı amına koyayım.
Neden?
Gençler zaten Wallride var, merak etmeyin.
Neden?
Allah, o, o arkadan geliyor. Vuracak, vurdu. Gaz verdi. Güzel.
Enes denedi.
Tamam. Blokluyorum lan.
Biliyorum burayı. <laughs> Gel.
O
Nasıl lan?
Vurma. Heh, tamam.
salak.
O.
Lan aa, dokunamadım. Of ya. Kötü gülüşü yapıyor ya.
<laughs> Aa dur dur dur. Oh.
Vurdu kaçtı, arkasından da dokunamadım. Aa, başlayacağız birazdan ha. Nasıl kaldı?
Hadi Arif başlayalım.
Tekte yapacağım gençler.
<laughs> Hadi Arif.
Arif geliyorum.
Değil mi? Emin misin?
Baturay geçen en zor haritayı tek yapmıştım. Bunu tek de yapayım mı?
Kanka. Kanka bunu tekte yapmak çok zor ya. Biz her, her seferinde böyle bir gaza geliyoruz ama tekte olmuyor yani, hatırla.
<laughs>
En zor haritayı
Yani
Oğlum beş.
tek de yaptım ama.
<laughs> yok ya, bunu hiç tekte yapan olmadı şimdiye kadar.
Bu tek turda mı?
Tek tur tabii ki.
Geçen de tek de yapan olmamıştı hiç.
Ben bunu senin videonda yapmıştım, çok havalıydı. Beni koymamıştın hatta.
Götünü ortaya koy.
Kesmiştin beni. Yaptığımı göstermemiştin.
Muhammed götünü koy.
Ha.
Bir kere koydum, bir kere yaptım hatayı, bir de yapmam Enes.
Başlangıçta yapamadık hadi.
Ama bir saniye Enes, sen, e, sen Uğur'a verdin mi?
Koymadan yap.
Hadi hadi, az siktir az siktir.
Koymadığın için yapamadım amına kodum.
Tamam tamam.
Sen verdin mi bana?
Enes, Enes sen Batur'a şey Uğur'a verdin mi King Kong
İyi iyi.
Sus yalancı.
götünü?
Çok güzel.
Fuck off.
Aa.
Ee, ver, vermedi. <laughs>
Baturay.
Hayır!
Abi Baturay sonunda düştü.
Abi hayır, yanından geçtim. Tekte yapacaktım.
Gençler.
Uğur, Uğurcan
Ben diye.
Hadi be, ben de tekte yapıyordum.
rüzgarını sikeyim senin.
<laughs> Havaya yüzüm değil mi?
Abi Enes'in rüzgarını alıyorum. Nasıl yapayım ki ya?
Git lan buradan.
Ya geri zekalı yapmadın.
<laughs>
Ay ananı.
Amına kodum.
Ya ben sana dokunmadım bile. Yürü git, rüzgarını aldım. Dokunmamak için gaz kestim hatta be.
Vurdun vurdun.
Abi yapıyor.
Vurmadım.
Muhammed de yapıyor. Aa, Muhammed yapacak galiba.
Hadi.
Yaptı.
Yaptım. İkinci denemede yaptım be.
Vay ballı göt ya. Vay ballı göt ya.
D N F bunda ya.
<laughs>
Bak yapamam.
Az siktir ya. Az siktir ya. Abi ilk denemede yanından uçtum ya.
O da senin mallığın bir.
Daha sakin olmalıyım. Bak yalnız başıma gideceğim şimdi.
Abi üçüncü de
Ne güzel.
İkinci denemede yaptım, mükemmelim ya.
Bu yaparım.
Ay ananı sikeyim.
Ben bunu yaparım ya herhalde.
Tamam. Abi gittim
Artık
Beş ben.
gittim kazma gibi burun attım abi.
biraz daha kolay gelmeye başladı. O kadar fazla Wallride oynadık ki.
Hadi be yapıyordum.
Gittim kazma gibi kazma gibi burun attım abi.
Ben finishteyim. Yay. Bir daha yapayım mı?
O da senin pezevenk.
Bir daha yapayım mı gençler?
Yap lan yiyorsa.
Götünü yok yaptım.
Hayır!
Yaparım lan.
Sonucuna düştüm.
Götün yiyorsa yap lan.
Yaparım lan.
Yapmazsan adam değilsin lan.
Yapmazsan adam <laughs> değilsin lan.
Muhammed çekil. Ya çekil şerefsiz!
Lan yine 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 lan yine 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 lan yine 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 yine.
Çıldıracağım ya.
<laughs> Abi yine sonuncuya düştüm ya.
Yapıyorum lan.
Ben geçtim.
Yapıyorum lan, bak yapıyorum lan.
Yatıyorlar.
Dengem bozuldu ya.
Ya yine sonunda düştüm abi. İki kere sonunda düştüm ya.
Yapamadım lan.
Ben de az önce sonunda düştüm.
Hay ananı sikeyim seni.
Tamam. Konsantre ol.
Oha Enes önüme ışınlandı.
O sen kaçıncıya düşüyorsun?
Rüzgarını alıyorum.
Üçte ya.
Ağzına sıçayım ya. Ağzına sıçayım ya.
Oha Uğur.
Rüzgarını aldım Enes.
Vallahi yok böyle bir şey ya.
Ah.
En sonunda düşmek nedir abi?
Amına koyayım beşte wallride nedir orospu çocuğu. Kıbleye mi nereye gidiyoruz ya?
Uf, konsantre.
<laughs>
Hay anan.
<laughs> Abi ya.
Oldum.
Kaplumbağa gibi <laughs> geziyoruz biraz.
Abi D N F olursam çok sinirleneceğim.
Salak ya. Amına kodum salağa ya.
Ha, Oğuz gitti.
Kim o?
Ya <laughs> niye patlıyor?
Hadi son. Yapamayacaksın Enes. Hadi Enes. Birisi yaptı.
Yapacağım ama. Yapamadım.
Birisi yapıyor. Birisi yaptı, sinsi gidiyor. Gördüm Baturay sen.
Drop yedim abi. Wallride'ın üstünde yapamayacağım diye çok korktum. Abi Wallride'ın üstünde drop yedim.
Uğur.
Lan başka kim yaptı?
Uğur kanka konuşsana, görüyorum seni şu an. Finish önündeyim şu an.
Ya ya tüh ya.
Baturay bitirme Baturay.
Uzaktan izliyorum, merak etme.
Allah kahretsin, Wallride'ın önünde drop yedim, Uğur beni geçti.
Merak etme.
Baturay bitirme.
<laughs>
Abi bir dakika dur, ben şu anda şoktayım.
Bitirme dur.
O Uğur beni nasıl gözüküyordum orada? Nasıl duruyordum?
Nerede?
Wallride'ın üstüne drop yediğim anda nasıl gözüktüm sana?
Görmedim ki kanka.
Abi yok böyle bir şey. Wallride'ın üstüne en az on saniye drop yedim. Ve o sırada Uğur beni geçti.
<laughs> Yo senden önceydi.
Baturay bitirme.
Yaptın mı Enes?
Senden önce bitirmiştim ben.
Yaptım.
Tamam o zaman gel.
Hadi bitirin vallahi darlandım, söveceğim şimdi ha.
<laughs> En çok korkutan Enes şurada.
Tam bir muhallebi çocuğu ya. Şuna bak ya.
<laughs> Ya ben var ya balon.
Abi adam adam sahile gider gibi buraya gelmiş ya.
Bura.
<laughs> Ayaklarımı gördün mü? Bak ayaklarımı.
Gördüm, sandalet var.
<laughs>
Abi trafiğin ne işi var burada?
Out of the area diyor, helal olsun be.
Allah'a.
Trafiğin ne işi var peki? Bir dakika, hadi bakalım.
Aynen.
Buradan kalkabilecek miyiz acaba?
Ben helikopter almak istiyorum. Şey istiyorum, helikopteri ya.
Oğlum ha Enes.
Aa tamam, güzel.
Ne bu?
Nasıl oynanıyordu bu? Şimdi
R P G mi var şimdi?
Hydra Hydra.
Ne var ne var?
şöyle.
Hydra bu, Hydra.
Abi ben Hydra süremiyorum. Hiçbirini süremiyorum.
Benim burada en çok korktuğum rakip Enes. Ama her türlü her türlü üç versus
Niye tekerler kapatılıyordu?
Ee,
bir.
Muhammed daha kaldıramadı görüyor musun?
F ile kanka.
Ben ben satacağım bunu.
Ben kaldırıyorum. Ha sen kaldıramıyorsun.
Oo bu ne lan, bariyerler var ama.
Abi de ne, ben de şimdi fark ettim.
Ama oğlum bu E'ye basınca hızlanmıyor lan. Ya yavaş gidiyor bu.
dur lan, paraşüt almadım.
Oo Baturay alttan geçti.
<laughs> Az kalsın çarpıyordum. Aa Enes.
Bina sonradan yüklendi. Allah belamı versin.
<laughs>
<laughs> Görmedim ya.
Arkamdan biri beni roketlemeye çalışıyor ve roketledi. Amına kodumun lovu seni. Amına kodumun lovu.
Arkasındaydı Baturay'ı ben öldürecektim. Patla!
Aç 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 aç. <laughs> Paraşüt açamadı amına koyayım. Paraşüt açamadı ya. Evet şimdi nereden geliyordu? Ha tam tam karşıdan. Oğuz sana güveniyorum.
Baturay niye o kadar yükseldi?
Öyle mi? Ne?
Oğuz sana güveniyorum Oğuz.
Sus lan.
Ben de bundan sonra lov olacağım.
Ben helikopter patlattım.
O da senin ballığın birader.
Altındakini patlatayım mı?
Şurada bir yerde geziyor lan.
Patlatayım mı lan seni?
Patlatsana lan. Adamsan patlat lan. Bekleme hadi.
Kanka Oğuz sıktı.
Vay amına koyduğum biri füze atıyor.
Şaka yapmıştım aslında.
Yaparım ben birader.
Ha siktir, Oğuz'a sıkıyormuşum.
Yavşak.
Yanlışlıkla oğlum ama zaten hasar almazsın.
Vurdum. Oğuz'u vurdum. Ölmedi.
Oha, arkada kavga var. Arkada çok fena kavga var.
Abi.
Nerede bak?
Aa! Biri vurdu beni. Mayday mayday düşüyorum.
Ben öldüm.
Mayday.
Abi şu anda çok heyecanlı, dur.
Ben Oğuz'u kovalıyorum galiba.
Dur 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 dur.
Çok heyecanlı.
Ben de iniyorum gençler, görüşürüz. <laughs>
Aa! Hadi ya, hadi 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 hadi.
Allah Ekber.
<laughs>
Allah Ekber. Allah Ekber.
Şurada lan. Şurada. Vuramadım amına koyayım, ufacık adam vurmaya çalışıyorum. Uçağı niye terk ettiniz?
Baturay arkamdan geliyor.
Ee, benim uçağım yok.
Arkamdan seyrediyordu.
Gençler. Benim uçağım yok.
<laughs> Sıkma manyak, sıkma manyak.
Oğlum ben sizi nasıl öldüreceğim?
Allah Ekber.
Niye böyle bir şey yaptınız?
Çünkü düşüyordum.
Nestor anasını siktim ben Nestor.
Aa!
Hadi çabuk ara.
Oğlum niye böyle bir şey yaptınız? Ben sizi nasıl öldüreceğim?
Ahmet sana geliyor.
Bakın
Yok Enes. Evet sana geldi.
Buldum ben.
Enes gene şerefsizlik peşinde.
Aa!
Allah belanızı sizin.
<laughs>
Ben bulamadım amına koyayım. Dur gidip uçak alayım.
Ver lan motorunu. Aa!
Allah kahretsin, vuramadım ya. Gidin uçak alın amukloğulları. <laughs>
<laughs> Kaç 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 kaç.
Oğuz'u vururken beni öldürecektin sen.
Ne yaparken?
Oğuz'u vururken. O üstte geziyor bak manyak amına.
Demek ki buralardasın. Bakalım neredesin?
Orada değilim. <laughs> Orada değilim.
Nereden kalktığını arıyorum şu anda.
Arkandan kalkacak bak.
Bence de. Ben de öyle hissediyorum.
Orada değilim.
Sus lan.
Baturay nerede? Baturay nereye gittin ya? Offroad'lar mı oldun?
Hayır, siz off the radarsınız.
Ee, offroad'lar olmuş Baturay.
Muhammed.
Aldım ben de e, şey Enes.
Aldın mı?
Amına kodumun lo... Aha.
O da oldu anasını satayım.
Ahmet la o. Aha.
Ya Muhammed kalktı. Muhammed git öldür onu.
Ha siktir, arkamda geldi. Abi sizin balınızı sikeyim ya.
Bo!
Direkt aldı.
Böyle bir şey yok. Şerefsizsiniz oğlum siz. üç versus bir lan bu.
<laughs>
Evet, sana güveniyorum Oğuz.
Acıma sıkıyor amına koyayım.
Bunu başarabilirsin Oğuz.
Ar araba seni ezecek.
Hayır Enes yapma Enes. Kıçını bana doğru döndürdü ve benim bir şey yapacaktım. Neyse tamam, işe yaramadı.
Sana uçak vermeyeceğim amına koyayım.
Ölmedim. Ölmedim. Vay be.
Bütün uçakları patlattım amına koyayım. <laughs> Muhammed'e uçak yok.
Vay be. Vay be.
<laughs>
Satış.
Vay be.
Sen benim aracımı sıkarsın ha yavşak.
Vay be. Vay be. Takım arkadaşını sattı ha. Vay be Enes. Bir sonraki lastiğinde bunu hatırlatacağım Enes.
<laughs>
Enes. Bir sonraki lastiğinde bunu hatırlatacağım Enes.
Tamam.
Baturay'ı öldür.
Done.
Şu amına koyduğum uçağı niye ben süremiyorum bunu? Adam gitmiyor ki.
Az siktir arkada.
Ben boş verdim onu. Ben uçakla birini buluyorum.
Hadi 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 hadi.
Alt radar oldu am. Öldüm. <laughs>
Ya, ya Enes.
Sen sokağın içinde fail mi oldun?
Ya Enes.
Hayır.
Binaya çarptı amına.
Doğru söyle. Sokağın içinde fail oldun değil mi?
<laughs>
Lan ne yapıyorsun Allah'ın manyağı?
Eğleniyorum.
Muhammed'i göremiyorlar değil mi?
Görüyorlar.
Oğlum bana çarpıyordun.
Evet.
Ölecektik salak.
Evet.
E bilerek yaptım.
Görüyorum. Öldüm şu anda ama deniyoruz bir şeyler işte.
Gelin mi bir daha? Baturay gelin mi?
Aaaa!
<laughs>
Dan. <laughs>
Ben benim gelişini gördüm.
Oh be.
Yalnız.
Mutlu musun Enes?
Uçakların amına koyanız. <laughs>
Sıkacağım mı bir daha benim uçağıma?
Vallahi Uzi'yle sıkarsan sen bana uçakla sıkar.
Of. Çok heyecan yaptım ya.
Uçakla sıkarsam ne yapacağını çok merak ediyorum.
Oğuz hadi Oğuz, başarabilirsin Oğuz.
Hadi.
Allah uçaklar nerede
Gitme lan diğer
Oğlum
amına koyayım?
uçaklara.
nereye gidiyorsun lan?
Vallahi kanka sıkarsan
<laughs> Uçakların yerini şaşırdım.
sıkarsan bu savaş bitmez.
Şunu alalım.
Batuş hadi Batuş.
Kaybetmek yok.
Tamam canım.
Vurayım mı lan?
Aha döndürdü.
Vurayım mı lan?
Döndürdü.
Bizi ters yerde başlattı bu
Şu an vursan da bir şey olmuyor Enes.
Vuracağım mı lan?
sefer.
Vursan da bir şey olmuyor şu anda.
Enes onun üstüne uçağını düşürürsen olur ama. Ben olsam yapardım abi. Ta taşak geçiyor seninle.
Evet Enes. Nedene göğesine.
Öyle mi kazanmak istiyorsun amcık? <laughs>
Tövbe tövbe. üç versus bir lan, sen mi öyle kazanmak istiyorsun?
İçeriden fethedecek.
üç versus bir ayılar.
Neredesin am kertenkelesi?
Yani.
bir mi? üç versus bir mi?
E yani.
Vay yapacak. Gel lan buraya.
Aslında onu iki versus bir yapsak daha güzel olur.
Kanka uçak kullanamıyorsun şimdi.
Ben oynayamıyorum.
Ebenin amı, tövbe estağfurullah ya.
Amına koydum. Onu da siktim.
<laughs>
<laughs>
Vay be. Ben nasıl öldüm lan?
Götünüzü sikeyim sizin. Görmedim ki abi.
Direkt öldürdü. What?